Evet arkadaşlar, tanıtacağım evin fiyatı yedi milyon Türk lirası pazarlık var. yedi milyon Türk lirası pazarlık var. Dönelim adresine, konumuna. Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'dedir. Bir daha söyleyeyim. Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de yedi milyon T L fiyatı var. Pazarlığı var arkadaşlar. Peki eksikler bitecek. İskanı alınmış arkadaşlar. Konum itibariyle üç tane market var burada. iki kafe var. Aracınız yoksa şehrin merkezine gidip gelemezsiniz. En yakın denize altı kilometre, Didim merkeze on dört kilometre. Bu çok önemli. Bir daha söylüyorum. En yakın denize Sahte Cennet plajına altı kilometre, Didim'e on dört kilometre. Aracınız yoksa gidip gelemezsiniz. Burada yedi yüz metre arsalı evler var. Başka yerde de yedi yüz metre arsası olan arsalar yok. Dolayısıyla talep bu, bu yönde buralara geliyor. Yani üç yüz beş yüz metre değil de yedi yüz metrekare arsa tercih eden insanlar bu alanları tercih ediyor. Başka bir şey söyleyeyim. İzmir Alsancak'ta hekimler var. Ee, yani güzel bahçede evleri var. Hesap yaptığın zaman daha uzak. İstanbul'un bir trafiğinden bir yerden bir yere gidene kadar ne kadar zaman sürer? Dolayısıyla on dört kilometre Didim merkeze çok yakın. Yani bir mahalleden diğer mahalleye gitmek gibi oluyor büyük şehirlerde. Bu dolayısıyla sanki Didim merkezde gibi ama ben yine de söyleyeyim, şeffaf olsun. Değerli arkadaşlar, bu bahçe peyzajları sevgili abim yapacak. İskanı da almış. Dolayısıyla kolay değil bu evleri yapmak. Paranın değeri de yok. O yüzden e, yani bir pazarlığı var. Gelip elini tuttuğunuz zaman işte bu eksikler için bir miktar para bırakılır. Bittikten sonra o da verilir. Böyle yol alalım. Bugün de biz bu cepheden sunduk size. Daha önce diğer cepheden sunuyorduk. Havuzu falan da özetleyeceğiz. Sevgili Can, geç arabanın oradan. Geç böyle özetleyelim. Köşe başıdır ev. yedi milyondan pazarlık var. Aracınız yoksa gidip gelemezsiniz. En yakın denize altı kilometre, Didim merkeze on dört kilometre. Hastalık bir şey olursa, kalbiniz şeyiniz olursa yanınızda bir akrabanız olsun. Yoksa işte hastaneye geç kaldım diyebilirsiniz. Ama büyük şehirlerde daha zor. Ve bu normal giriş, bu normal giriş, normal girişimiz bu. Böyle bir öp gel bakayım babam. Normal girişten geldik. Bu çelik kapıya gireceğiz. Sonra git garaj kapısını da göster. Tekrar buradan geleceğiz. Sonra odaları göstereceğiz. Dolayısıyla adamın <clears throat> komşumuz da İngiliz. Biraz sesimizi kısalım. Gerçi bizim Türkler daha sinirleniyor. İngilizler biraz daha anlayışlı. Gel şimdi bana doğru. Türkler hemen kızıyor diyor. Burada ne işin var görmüyor musun? Arkadaşlar burası da sanırsam böyle gidersek dört araç da otopark oluyor. Ve burayı da bir öp göster. Heh, gösterdin. Şimdi gel havuza doğru gidelim. Evin geniş tarafına gidelim. yedi milyondan pazarlık var. Eksikler hepsi bitecek. Köşe başı, köşe başı bir evdir. Ve Gel babacığım. Ufak tefek rutuşlar var. Yani neticede bu kul yapısıdır. Sağlam, deprem meprem daha yeni yapıldı. Bitmedi bile. O yüzden yapmışlar. Yani öngörü ne demişler projede? Onun aynısı milimetrik yapmış. İşte biri diyor ki demir söyle, beton söyle. Bunlar zaten standart matematikteki pi sayısı gibi beton C otuzdur. Demirler bu altta e, donatılar, kolonlar falan on altılık, on dörtlük onu takip ediyorlar. Yani bizim başımıza bir iş geldi ya. Ya herkes öyledir, değildir. Eski binalar yıkıldı. Birçoğu da sekiz on kat zelzelenin üstüne gelmiş. Yani o deprem bilimciler falan biraz daha hassas davranmalı. Burada bence suç, yani bir kimseye atlama gayesinde değilim ama bu jeologlar, jeolojiciler, bilim insanları her şeyi bildiler. O yüzden o fay hatlarının üstüne yani ne kadar da sağlam yapsan, on kat bina yapsan atar abi. Ama bu bile fay hattı bunun üstünde geçerse ne olacak? Yani biz de bilmişlik yapmayalım da fay hattı geçince benim, ben de böyle şimdi Allah yapmış damarlar, kemikler, ortopedi her şey olmuş. E, fay hattı gitse mecbur yamultacak, bacağım bacağım kırılacak. Ve arkadaşlar aha ev bu. Bu <clears throat> evi Can sen özetledikten sonra o yüzden düşen düştü mü akıl veren çok olur. Ya kurumlar yapıyor zaten. Devletin içinde yüz kişi, bin kişi varsa yüz kişi sıkıntılıysa dokuz yüz kişi muhakkak sağlam vardır. Yani bu ülkede çok sahipsiz değil. Ve arkadaşlar burası da evimiz. Ondan sonra Can taradın orayı babemin. Şimdi bu yerler var ya, bu şapları atmışlar arkadaşlar. Bana göre bu şekilde almanız lehinize de olabilir. Bu taşları da beğenip yani parasını siz vermeyeceksiniz. Beğenme durumunuz da var. Havuzumuz da var. Her şey yasaldır. Havuz da bu. Şimdi gel buraya. Gel. Gel gel gel. Gel şimdi. Böyle buralar hep taşlar maçlar olacak. Olacak. Yani bunlar içinde olacak. Yani siz ekstra bir şey yapmayacaksınız. Evin şekli şemali bu. Aha, buradan buradan bir eğimli yol geçiyor. Burada salon mutfak var ya. Havuz başından eğimli yoldan geldik. Pınar'ın başına varmaz olaydım. Aha, böyle geldik Can. Değil mi babam? Bu da havuzdan çıkacağız ya bu taraflara. Panjurlarımız takılı. Gel Can, o ne sıpra cıcı diyor. Ve Can, Can seste mikrofonda sorun yok değil mi? Ha, burada da böyle gece ambinasyon kombinasyon yapsın diye onlar da yapmışlar. Şimdi biz aheste aheste ne yapacağız babacığım? Ne yapacağız? Kapıdan eve gireceğiz. Evden ne güzelmiş bu eğim diyor. Çocuklar kaydırak yapar burada. Burada da bir depo var arkadaşlar. Bu deponun içinde malzeme var. Yani şu gördüğümüz yerin altı da bir storage, bir depo, bir şey var. Evet. Bir şey var, bir şey var.
Şimdi <clears throat> geldik geldik geldik. Bunlar hep içeride, bunlar Fransız balkondur. Böyle bu panjurlar açılınca buradan bir hava alınır. Hem dış cephede e, görsellik versin diye hem de içeride aydınlık olsun diye yapmışlar. Bunlar sensörlüdür. Evde elektrik şu anda yok. Demek ki artık kim alırsa abone adına yapacak. Öyle yol alacağız. Ve merhaba ev, iyi günler ev. <laughs> Can geç salona doğru, geç geç geç. Salona doğru geç. Şimdi, şimdi bir aydınlık olsun. Arkadaşlar yerler böyle mermerimsi renkler, süt beyazı mı ne, bu granitler yapmışlar. Çelik kapımız burada, dilenirse buraya bir vestiyer girer. Tam da kapı dayanır vestiyere. Burası böyle. Şimdi böyle nasıl yap? Heh. Geldik iki kapılı bir handan salonumuza geldik. E burada ceyran var. Odalarda mı yok? Neyse. Şimdi bu mutfağı hemen göster. Bu bir servis masası. Bu kenarlara demek bir şey koymak için tasarlanmış. Bu da servis masası. Burada da dolaplar ekstradan yapmışlar. Aha, burası buzdolabı. Buzdolabımız bu. Ondan sonra bu da bulaşık. Bu da evye. Granit de fena değil. Ocak üstüne davlumbaz. Buradan da havuzu izlemek istersek buradan da oraya bakarız. Tamam. Şimdi ne yaptık ne yaptık, kalktık. Geç eyledik. Avşar elleri. Aha, şimdi bu salonu göster babacığım. Salonu göster. Köşk alırım demiş, köşk. Demiş bu parayla bilmem nerede köşk alırım. Sen bunu nerede bulacaksın yani? Yok ki. Hani evler yıkıldı diye artık nasıl olsa <laughs> şimdi biri başına bir şey gelir ya, biri diyor ki o böyle yaptı, biri diyor ki şöyle yaptı, biri diyor ki böyle yaptı. Adama ters geldi mi artık herkes kötüler. İnşaatta batan adamlar var bazen. Vallahi yanlış yaptıkları bir şey yok. Biri diyor ki dostu vardı. Biri diyor ki kumarcıydı. Biri diyor ki bir sefer biz yolculuk yaptık, pahalı ayakkabılar alırdı. <laughs> Yani o yüzden akıl veren çok oluyor. Düştü mahpus damlarına, öğüt veren çok olur. Bu klozetin kapağı takılı değil. Ha, bu duş yeri asma tavanlarda gördünüz. Bu da zemindeki banyo. O yüzden aha, şimdi geldik. Geldik öyle. Benim bir Samsunlu bir arkadaşım vardı. Çok yiğit bir adamdı. Mükemmel bir insandı. İşi de çok iyi. Hepimiz ondan ekmek yedik. Yani veriyordu adam millete, para veriyordu. Gözü tok bir adamdı. Adam battı. Adam kime iyilik yaptıysa hepsi arkasına, biri diyor ki Ankara'da bir dostu varmış. Biri diyor kumar oynuyordu. Biri diyordu bilmem ne yapıyordu. Düştü ya. Ama iyiyken abi abi diyordular. İşte o yüzden depremde olunca diyorlar böyle böyle. E, ne bileyim yani. Ben de içimden geldi böyle bir teşbih. Ve <clears throat> burada da bir depo var arkadaşlar. Bir depo da orada. Buradan merdivenle galaksi granitler döşemişler. Merdiven rahat, güzel, tam döner. Evet, tam dönüyor böyle. Çıktık. Çıktık. Can, aha geç o banyonun içine. Koridoru gösterelim. Can, aşağıda bir oda vardı. Burada da dört oda, beş odalıdır. Değil mi? Eksikler bitecek arkadaşlar. Böyle merdiven kovasında öptükten sonra bu, bu odayı gösterelim. Heh. yedi milyondan pazarlık var. Yeni sıfır bir ev. Şimdi gel bu odayı göster. Düştü mahpus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştün mü herkes öğüt veriyor. Ve bu da ikinci oda arkadaşlar. Yerler granittir. Ahşap desenli granitler. Burayı da gösterdik. Sonra geldik, geldik, geldik. Burada ebeveyn banyolu oda. Bu klozetlerin kapakları takılmamış. İçinde su mu olunca ben de kamufle etmeye çalışıyorum. Hilton dolap burada. Batarya mataryalar takılacak. Burası da duşakabin, nişler, mişler, taşlar iki çeşit. Bir bunlar, bir de böyle halı kilim desenli taşlar var. Kapılar panel kapı. Ondan sonra ondan sonra ayıkla pirincin taşını. Hıh. Babacığım burayı da göster. Bu da etti üçüncü oda. Yerler yine granit. Balkon var. Balkon. Heh, bunu da gösterdik değil mi Can? Can burayı da gösterdik. O yüzden sevgili arkadaşlar, düşme, düştükçe bilmem ne diyorlar ya. Dikkat edin işinize, aşınıza. O yüzden geçen ben bir adam vardı. Yani yani ben hani teşbihte rızkı veren Allah'tır, yanında çalışıyordu, bir şeyler yapıyordu. Ondan sonra ben dedim nasip masip falan şu dedim. Yok öyle değil dedi. Böyle değil işte, risk, cesaret bilmem ne falan bir şeyler dedi. Dedim tamam doğru diyorsun. Halbuki ilgisi yok. Unutmuş geçmişi. O yüzden var olsun. Yani gıpta ediyorum ama öyle de değil. Cesaretle ne ilgisi var? Bazen olur ama çok değil. Bura Hilton dolap arkadaşlar. Burası tekrar duşakabin. Bu etti kaçıncı banyo? üç. Aşağıda bir tane vardı ya. Burada da iki banyo etti. Biri odanın içindeydi. Ve burası da beşinci oda. Arkadaşlar görmeden de karar vermeyin. Ben yüz milyon istiyorum kardeşim.
E sen alırsan al, almasan yani niye diyorsun ben burada alırım, şurada alırım, al o zaman. Biri yazmış ya, demiş ki ben demiş bu köşk alırım. Köşk alacak bir adam zaten bu evle ilgilenmez ki, orada o kadar parası var. O kadar yazıp çizemez zaten. Zamanı olmaz zaten. Diyecek ya adamın işi var. Adam beni mi görecek? Yani o kadar niye beni böyle koçlardan biri yazmıyor YouTube'a, demiyor şöyle böyle. Demek ki adam <laughs> yani doymuş. O yüzden böyle e, isteyip de ulaşamayınca isteyip de ulaşamayınca dert oluyor ya. Aha, o da öyle. Ben size diz çökmedim. Ne diyordu? Güzel bir şey vardı. Şimdi zaman değil, başka zaman söyleyeceğim. Aha, bu da balkon arkadaşlar. Burayı da özetledik. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Saygılarımla iyi günler.